Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün web sitemize nasıl ürün yüklenir bu konudan bahsedeceğiz. Şimdi gelin web sitemizin admin paneline giriş yapalım ve ürünlerimizin nasıl yüklendiğini beraber göz atalım. Şimdi web sitemizin paneline girdik. Bu alanda bizim web sitemizde ürünler kısmında tüm ürünlere tıklıyoruz ve burada web sitemizde olan ürünleri görüntülemek için bir sayfa açılacak şimdi. Bu sayfamız açılsın. Bu sayfamız açıldı. Bizim az önce örnek olarak yüklemeye çalıştığımız ürünün taslağı burada. Biz bunu bir çöpe atalım. Şimdi üst kısımdan yeni ekle veyahut da orta kısımdan ürün oluştur seçeneğine tıklayarak ürünümüzü nasıl yükleyeceğiz? Şimdi yeni ekle seçeneğine tıkladık. Ürünler, tüm ürünler veya bu alttaki yeni ekleden de tıklayabiliriz. Buraya geldik. Ürün adı. Ürünümüzün adı ne? Biz bir örnek bir ürün yükleyeceğiz. Burası ürün uzun açıklama. Biz buraya ürünün uzun açıklamasını ekleyeceğiz. Bir de buraya ürün kısa açıklama. Burası da kısa açıklama bölümü. Akabinde ürünün fiyatı diyelim ki 800 TL, 8000 TL. Ürünün indirimli fiyatı 5000 TL. Ürün adı yerine bizim web sitemizin bir tane hazırladığımız web sitesindeki bir örnek ürünü alacağız. Ürün adı yerine bunu koyacağız. Kısa açıklaması olarak buradaki örnek kısa açıklamayı alacağız. Onu da şu alttaki kısa açıklamayı yerine koyacağız. Bir de uzun açıklama kısmı. Uzun açıklama kısmı da ürünün alt açıklaması oluyor. Bu kısım oluyor. Bunu da buradan kopyaladık. Siz tabii ki böyle yapmayın. Özgün içeriklerinizi hazırlayın. Ben örnek olsun diye bu şekilde göstermek adına yazıları bu şekilde kopyala yapıştırla ekliyorum. Şimdi ürünümüzün başlığını ekledik. Ürünümüzün uzun açıklamasını ekledik. Ürünümüzün kısa açıklamasını ekledik. Ürünümüzün fiyatını ekledik. İndirimli fiyatını ekledik. Akabinde yan taraftan diyelim ki havuz robotları kategorisini bulalım. Biz burada bakalım eklemiş miyiz? Havuz robotları diye veya havuz kimyasalları, havuz yosunları, havuz kenar ekipmanları, robot ve havuz malzemeleri. Havuz robotları kategorimizi işaretledik. Daha sonra geldik ürün etiketlerine. Şunu yazabiliriz yani ürünümüz neydi? O otomatik havuz süpürgesi. Otomatik havuz süpürgesi. Bu örnek olsun diye ekledik. Akabinde bizim bir de burada odak anahtar kelimemiz. Yani ürünümüz biraz da SEO kısmında yukarıda kalması için biz ne yazalım? Dolphin S100 otomatik havuz süpürgesi. Bunu buraya eklemekte fayda var. Puanı artacaktır. Ürünün biraz daha kısa veya belli buradaki temel SEO'daki bazı ibareler var. Bunları da tamamlamak gerekiyor. Ama bunlar SEO ayarlarıyla alakalı. Bu kısmı da geçiyorum.
Burada ürünümüzün başlığını ekledik. Tekrardan bir de ürün görselini ekleyeceğiz. Şimdi bu ürün galerisi ile ürün görsel olayı karıştırılıyor. Ürün galerisi ürünümüzün birden fazla görseli varsa ilk baştaki yani ana kapak görseli, yani şurada hemen gösterelim. Şu kapak görselini ürün görselinden diğer ürünün detayına girdiğimiz zaman bakalım ürünün detayında kaç tane resim var. Onu bir kontrol edelim. Bir adet resim var. Biz birden fazla resim varsa onları da galeri kısmından ekliyoruz. Buradan ürün galerisini ekle deyip buradan eklemesini yapıyoruz. Şimdi biz ürün görselini ekleyelim. Ürünümüzün bir adet görseli var. Biz de o bir adeti ekleyelim. Dosya seçelim. Buradaki ortam kütüphanesi bizim web sitemize yüklediğimiz görseller. Biz eğer bilgisayarımızdan veya başka bir yerden ürün görseli ekleyeceksek dosya yükleye tıklayıp dosya seçip yine buradan indirilenler masaüstü ve bilgisayardan alabiliyoruz. Şimdi biz buradan bunu seçtik. Ürün görselini seçtik. Akabinde burada ürün resmini ayarla diye bir ibare var. Burada alternatif metin, altyazı, açıklama buraları doldurmanız tavsiye olunur ama doldurmasanız da olur. Öyle bir zorundalık yok. Ürün resmini ayarla diyoruz. Ürün resmi bakın buraya geldi. Bu resim buraya geldikten sonra herhangi bir işlem daha kalmadı. Kategorimizi seçtik. Ürünün kısa açıklamasını ekledik. Buradaki anahtar kelimeyi ekledik. Ürünün uzun açıklamasını ekledik. Fiyatını ekledik. Ve artık yayınla deyince o kategoride bu ürün yayınlanmış hale geliyor. Şimdi bunu nereden göreceğiz? Bir web sitesine gidip bakacağız. Başlangıç fiyatı, indirimli fiyatı 5000 TL. Ürünün başlığı, ürünün kategorisi, ürünün görseli indirimliymiş. İndirimli ikonu çıkıyor. Burada kısa açıklama, burada uzun açıklama ve ürünümüz başarılı bir şekilde eklendi web sitemize. Burada başka da yapacağımız bir işlem yok. Web sitemize ürünümüz bu şekilde ekleniyor. Gelin bir de ürünün tekrardan nasıl düzenleneceğine bakalım. Şimdi tüm ürünlere girelim. Tekrardan başlangıca gidelim veyahut da biz yeniden web sitemize girdik. Bir eklediğimiz ürünü arıyoruz. Şimdi bu eklediğimiz ürüne nereden ulaşacağız? Nasıl ulaşacağız? Ürünler kısmından tüm ürünlere tıklıyoruz. Tüm ürünler açıldıktan sonra burada gelişmiş arama seçeneği ve burada da filtrelemeler var. Yani ürünü kategoriye göre işte kategorisini seçip toplu işlemler yapabiliriz. Biz buradan ürünü hızlı düzenle diyebiliriz. Ürünün buradan kategorisini değiştirebiliriz. Etiketini, başlığını, alt başlığını, fiyatını vesaire hızlıca deyip kapatabiliriz. Örnek veriyorum. Ürünün gerçek fiyatını 700 TL, indirimli fiyatını 550 TL yapalım ve güncelle diyelim. Şimdi bu andan itibaren ürünün fiyatı 700 ile 500 TL'ye kadar indirimli gözükecektir. Şimdi düzenle diyoruz.
Şimdi tekrardan o ürün düzenleme aşamasına tekrardan geri döndük. Yani ne oldu? Ürünümüzü ekledik. Geldik burada diyelim fiyatı değiştireceğiz veyahut da ürünün görselini değiştireceğiz veya buradaki açıklamaları değiştireceğiz veya başlığı değiştireceğiz. Bu şekilde bir işlem sağlanacak. Ondan sonra güncelle dediğimiz zaman da web sitemizdeki ürünümüz tekrardan güncellenmiş olacak. Buradan bakalım, tekrardan kontrol ettiğimizde buradaki fiyatların değiştiğini beraber göreceğiz. Bakın 700 TL'ymiş, 550 TL indirimli fiyatı varmış. Bu şekilde bir ilerleyişimiz söz konusu. Ürün anlatımı, ürün yükleme olayı bu kadardı. Uzun açıklama, kısa açıklamadan bahsettik, kategoriden bahsettik, ürün görselinden bahsettik, başlık nasıl eklenir bundan bahsettik. Açıkçası çok zorlayıcı bir durum yok ama dikkatli olmak lazım, detaylı bir anlamak lazım. Ondan sonra bir iki defadan sonra zaten ürünlerimizi başarılı bir şekilde yükleyecektiriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.